Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin'le muadili olmayan makalevari sohbetler başlıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Rally başladı. Altın gümüş tarafında yükselişler ciddi anlamda devam ediyor ve haftalık kapanışlardan sonra haftalık açılışlarda çok olumlu şekilde yapıldı emtia tarafında. Emtia tarafında altının gümüşün haricinde petrol tarafında da 100 dolar gibi beklentilerim olduğunu daha önce paylaşmıştım. İtalyan petrol devlerinin bugün petrol tarafında zayıf arz nedeniyle 100 dolar gibi bir hedef koyduklarını açıkladılar. Petrol tarafında yükseliş onlar da bekliyor. Emtiaların tamamında yükseliş devam ediyor esasen. Altın 600 TL'den alınır mı? Gümüş alınır mı? Dolardaki mevcut görünüm nedir? Bugün bu videoda şöyle bir değerlendirme yapalım haftalık açılışlarda. Bakalım güncel durumlarda neler varmış. Dolar tarafında güncel durumda dolar biliyorsunuz bir fincan kulp hareketi yaptı ve bu fincan kulp hareketinin 10-10,5 dolar seviyesi içerisine girdiğinde tamamlanmış olacaktı ve bu hareket dolar tarafında tamamlandı. Şimdi önümüzdeki Merkez Bankası toplantısına kadar doların tırmanmaya devam etmesi çok olası. Bu bant içerisinde hareket etmesi çok olası. Mevcutta bulunduğu alanda Merkez Bankası'ndan zıt bir politika gelmedikçe dolarda gevşeme hareketi mümkün olmayacak ve gevşeyebileceği destek alanlarında daha önce şu pik yaptığı ve daha sonra kırdığı fincan kulbun oluştuğu alan olarak 9.73 bandı burada doların güncel destek alanı olduğunu söyleyebiliriz. Güç bulacağı, yeniden harekete devam edeceği bir destek alanı olduğunu söyleyeyim doların. Dolarda 10-10,5 bandı burada hedef bant olarak gerçekleşti ama 10,5 TL seviyesine varan bir pik hareket dolar tarafında hala olabilir. Mevcutta yatırımını tutanlar özellikle altın tarafındaki son durumları merak ediyor. Yeni altın almak isteyenler var, yeni girmek isteyenler var. Altının gram tarafında 300'den 400'den 500 TL'den alım fırsatları yakaladık ve hiçbir zaman kar alınabilir demedim. Gümüşte de aynı şekilde. Uzun süredir anlattığım videolarda dedim ki ben bu ürünleri elimde tutacağım ve elimde tutmaya devam edeceğim. Arkasında duruyorum, yatırımlarıma sahip çıkmaya devam edeceğim. Bulunduğumuz alan içerisinde hedef bandı içerisine artık altın girdi. İlk hedef bandı içerisine artık girdi. Ben yatırımcısı olarak hani kar almak isteyen için 600 TL seviyesi bölgesi gram altında kar alınabilir bölge. Ama nasıl? Ben olsam nasıl yaparım? Elimdeki mevcut yatırımdan en azından 3'te 1'i oranda kar alıp gevşemelerde yeniden ekleme yapmak üzere o karı kenarda bekletirim. Çünkü altının yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Ara duraklar olacak, ara gevşemeler olabilir. Merkez Bankası toplantısından sonra İstifaydı ya da görevden alınma gibi seçeneklerden sonra fitil olabilecek düşüş yönlü, özellikle günlük olarak bir günlüğüne iki günlüğüne olabilecek düşüşler altın yatırımcısı için fırsattır. 400'den 300'den 500'den altın değerlendiren bir yatırımcı olarak altının doların pik yaptığı bu dönemde yeni girmek isteyen bir yatırımcı olsam ben gidip bu seviyeden gram altın almam. Yükseldikten sonra almam. İlla ki bir gevşeme düzeltme yapar. O gevşeme düzeltme yapıldıktan sonra giriş yapmayı tercih ederim. Yani benim yatırım felsefemdeki risk skalam benim bu. Şimdi 600'den ben bu seviyeden almam dediğimde sen almayıp 620'den bak aldırmadın 620 oldu. Bu kafayla yatırım yapamazsınız. Bu kafayla trade yapamazsınız. Bu kafayla para da kazanamazsınız. Türk milletinin en büyük problemi ciddi bir yükseliş yakaladıktan sonra o ürünü değerlendirme gayreti. Çok yükseliyor, o daha da yükselecek, uçacak vesaire, hadi atlayalım şeklinde ticaret olmaz. Evet, altın şu anda hedef alanına girdi ama ben elinde tutan yatırımcı olarak ettiğim kardan ettiğim karı riske atabilecek şekilde elimde tutmaya devam ederim ama yeni bir risk almam. Yeni yatırımcı olsam yeni bir risk almam. Önümüzdeki Merkez Bankası toplantısı sonrasında oluşabilecek gevşeme adımlarını değerlendirmeye gayret ederim. Bu bant içerisinde şu anda gram altının hedef bandı bitti mi? Yükselişler devam etmeyecek mi derseniz bence devam edecek. Ara gevşemeler olabilir ama ara gevşemelerden sonra yükseliş trendleri bizi bekler ve doların fincan hareketinde yapabileceği gevşeme alanında da gram altının da burada kırdığı bir trend alanı vardı. 569 TL gibi görebiliriz buradaki gram altının şu anda güncel destek alanını. Bu 569 TL aşağıya kırmadıkça gram altında gevşeme benim beklentim yok. Bu seviyeyi baz alarak işlem yapmak lazım. Elinde tutan da alım yapmak için gayret eden de. Zira altının ons tarafında da güçlü duruş devam ediyor. Yani attığı beklediğimiz 1855-65 bandına geldi ve burada akümüle sürecinde bu bant içerisinden yukarıya hareket etmesini bekleyeceğim. Özellikle bu dönemde yerli yatırımcı, gram altın yatırımcısı için beklenecek tek haber akışı Merkez Bankası toplantısı olduğunu söyleyebilirim. Ons altında akümüle sürecine devam ediyor. Aynı şekilde gümüş tarafında da hedef bant aralığına bölgesine geldi. Bu bölgede bir akümülasyon süreci onun da devam ediyor. Olur da gevşerse gümüşün de ons tarafında eğer burada bir gevşeme adımı olursa 24.42 dolar seviyesi burada gümüşün destek seviyesi olduğunu söyleyeyim. Biraz daha kalın olarak göstereyim. Gümüşün ons tarafındaki burada güncel destek alanı. Altının ons tarafında da söylemedim ama tekrar söylemiş olayım. Burada oluşabilecek majör bir haber akışında kırdığı trend alanına bir gevşeme hareketi gerçekleştirebilir. O da 1820 dolar seviyesi olarak görülebilir. Buradaki güncel destek alanı ons altının artık 1800-1810 bandı destek alanı bölgesinde değil ons altın tarafında.
Gümüşün TL tarafında da parabolik bir yükseliş var. Bu parabolik yükselişi devam ettireceğini düşünüyorum. 9,5 TL seviyelerine kadar gümüşün TL tarafında yatırımlarımı muhafaza etmeye devam edeceğim. Yeni alıcılar için burada fırsat olabilecek ilk alan 7.67 TL seviyesidir. Buradan zigzaklar çizerek yukarıya hareketine devam edeceğini düşünüyorum. 7.67 seviyesinin altında kalırsa elinde tutan bir yatırımcı olarak burada yükseliş trendini zorladığını, durdurduğunu düşünebilirim. Bu seviye benim için gümüş TL takip edenler için önemli bir seviyedir. Borsa tarafında da yükselişler var. TL değer kaybediyor. TL değer kaybettikçe borsa tarafında da yükselişler göreceğiz zaten. Özellikle enerji bazlı alanlarda da yükselişler devam ediyor. Daha önce anlattığım, değerlendirme imkanı bulduğum Petkim'de, Tüpraş'ta, Koza Madencilik gibi hisselerde yükselişler devam ediyor. Emtia kaosu sever. Bu dönemde kaos ve haber akışı Avrupa'da yeniden kapanmaları gündeme getiren Covid durumu söz konusu. Hollanda özellikle kısmi kapanmalara geçeceğini açıkladı. Maalesef Covid'in önünü kimse alamıyor. Bunun dışında Amerika'dan Yellen'den de bir açıklama geldi. Yellen dedi ki enflasyonun önümüzdeki yılın 6. ayında düzelmesini, toparlamasını bekliyorum dedi. Tam da benim Amerika'dan beklediğim faiz artışlarına başlayacağı tarih olarak anlattığım önümüzdeki yılın 6. ayına işaret etti Yellen. Bu önümüzdeki süreç içerisinde emtiadaki rüzgarın işte bu nedenlerden dolayı ben devam etmesini bekliyorum. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında Bitcoin en son konuştuğumuz alıcılar için fırsat alanı olarak anlattığım 62.800 bölgesi iki tane tacizden sonra yukarıya hareketini başlattı ve 64.800 bandı üstünde Bitcoin'in güvenli alanda olacağını anlatmıştım. Bu bölgeden değerlendirenler için artık Bitcoin'in destek alanı 64.800 bandı olduğunu söyleyebilirim. Bu band altında pozisyonlarda, yani destekte belirttiğim pozisyonlarda pozisyon alanlar için karlı bir stop olarak değerlendirilebilir alandır. 64.800 altında 4 saatlik kapanışı yapması yeniden onu alt banda sürükler. Yeniden 62.800 dolar destek alanı Bitcoin'de görülebilir. Şu anda güvenli bir alanda olduğunu söyleyebilirim. Altcoin'lerde de o beklediğimiz hareketler henüz gerçekleştiğini söyleyemem. %2, %3, %5 gibi hareketler oluyor ama tam istediğimiz güzel yükseliş hareketleri gelmedi henüz. Cardano değerlendirmiştim. Cardano'dan pozisyon alma imkanı bulduk. Hem 1.99 desteği test edildi hem de 2.06 üstüne bir atak yaptı şu anda. Yeniden 2.06 altında kalırsa Cardano 1.99'dan pozisyon alan pozisyonunu karlı olarak terk edebilir. Karlı olarak terk etmeleri anlatıyorum. Dikkat ederseniz zararlı stop'tan bahsetmiyorum. Pozisyon terk ederken bile karlı olarak terk etmek lazım. Bu tarz böyle hareketler yakalayabildiğimizde, dirençlerin üstüne attığında diyeyim en azından, Cardano'nun ciddi bir hareket yapmasını Beklerdim. Hala bu hareketi yapabilecek bir durumu, gücü olduğunu düşünüyorum. 2,5 dolar seviyesine giden bir trend hareketi Cardano başlatabilir. Durumu gayet iyi görünüyor. Ethereum soranlar var. Bitcoin'den sonra en çok hacmi ve kitlesi bulunan Ethereum'daki güncel destek seviyesini soranlar var. Ethereum'daki güncel destek seviyesi bu bölgede olası bir gevşeme anında ancak 4158 dolar seviyesi olduğunu söyleyeyim Ethereum'un. Bulunduğu alan içerisinde zirveleri zorlamaya devam ediyor Ethereum ve 4846'daki direnci aştığında da 5000 dolar psikolojik direncine kadar hareketini devam ettirmesini beklerim. Ethereum'u takip edenler için ancak fırsat olabilecek alan bana göre ciddi bir gevşeme alanı yaparsa eğer 4158 bandı değerlendirilebilir alanı olacaktır. Bloktopia destek seviyelerini bir bir test ettikten sonra ciddi bir dönüş hareketi yaptı. %50, %60 gibi bir yükseliş yaptı. Blockpad duyurdular. Bloktopia'da launch yapacağını duyurdu. Yeni projelere destek vereceklerini duyurdular. Yukarı yönlü ataklarda burada 0.091 dolar direnç alanı şu anda bu bölgeyi açtıktan sonra üst banda taşınacağı bir hareket içinde olmasını Bloktopia'da bekliyorum. Büyük borsa haberleri de Bloktopia'da olacağını düşünüyorum. Ciddi olarak ivme kazanan ve arkasında da ciddi anlaşmaları bulunan proje uzun vadeli takip etmeye devam ediyoruz. Çok öyle aman aman bir fırsat durumu göremiyorum. Altcoin'lerde sürekli olarak bir git gel, sürekli olarak bir zikzak hareketleri durumu söz konusu. Ön satış değerlendirmeleri yapmak için S-Fund'ı ve KuCoin, Gate gibi borsaları anlatıyorum. Video altına link bırakıyorum. Bybit de bu pazara girdi. Bybit'e de üye olmanız lazım. Yeni projeleri, yeni ürünleri takip etmek istiyorsanız bu hafta içi zannedersem 1-2 proje daha değerlendirmesi yapacağım. Bu tarz yeni projeleri listeleyen borsalara üyelikleri gerçekleştirip kimlik tanıtma gibi prosedürleri hızlıca tamamlamak lazım ki hızlı aksiyon alabilirsiniz. Seedify destek olarak anlattığım 8.30 bandı üzerinde hareket ediyor hala. Bu bölgede görünümü şu anda zayıf. Yani burada bir trend alanı çiziyor. Burada düşen trendi kırdığında bir pozisyon almak lazım. Seedify'da 8.30'un bu bölgede değerlendirilebilir destek olduğunu söylemiştim. Tam destek üstünde şu anda şunu söylemek istiyorum. Bu trend kırıldığında Seedify'da pozisyon alınabilir olduğunu düşünüyorum kendi adıma, ya da trend kırılmayıp da gevşeme devam ederse burada 7.45 desteğinden bir pozisyon almak isterim ben bu projede. Haftalık açılışlarda bugün çok öyle aman aman fırsatlar olduğunu görmüyorum. O yüzden yeni konuşabileceğim, yeni ilave edebileceğim bir şey yok. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.